Merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün günün işaret mesajlarına gelin birlikte bakalım. Kartlarımıza odaklanalım. bir numara, iki numara, üç numara şeklinde. Şimdi bakalım kartlarımız bugünün mesajını bize nasıl getirecek? Birlikte bakalım. Şimdi bir numaralı kartı seçen sevgili takipçim, kartlarımız size diyor ki yeni başlangıçlar, fırsatlar artık kapında diyor. Artık ileriye doğru bakma vaktinin geldiğini söylüyor ve eğer bir yalnızlık durumundaysanız bugün biriyle tanışma ihtimaliniz çok yüksek. Aşk artık sizin kapınızda. Şimdi geldik iki numaralı kartı seçen sevgili takipçim. Kartımız size diyor ki çok çalışıp kazandığın bir döneme gireceksin. Yani sizin artık maddi anlamda bolluk, bereket e, beklediğiniz günler sizinle olacaktır. Beklediğiniz eğer bir terfi durumu varsa çok yakında bir terfi durumu e, gündeme gelebilir. Diliyorum sizin için çok güzel günler olur. üç numarayı seçen sevgili takipçim, burada da kartımız bize dedi ki elde bulunan şeyleri daha iyi bir hedefe ulaşmak için feda etmen gerekir dedi. Yani burada kartımızın bize mesajı şu: biraz fedakarlık yapılarak daha güzel, sizin için güzel günler açılabilir dedi. Yani biraz burada sizin de karşı tarafa verici davranmanız gerekiyor ki maddi manevi anlamda daha fazlasını alabilin dedi kartımız. Diliyorum çok güzel günler sizinle olur.